Evet, merhabalar. Bugün asamble hareketimizi öğreneceğiz. Önce ben bir tarif edeyim, anlatayım. Sonra birlikte yapmaya çalışalım. Sağ ayak arkada başlayacak olursak önce öne doğru yapacağım. Ayağımı bir tane jöte yapar gibi fırlatıyorum. Aynı zamanda yukarıya bir jump yapıyorum. Sonra tekrar sağ ayak öne geliyor. Üçüncü pozisyona kapatıp iniyorum. Sonra aynısını solla yaptım, indim. Ama bunu yaparken jump olacağı için ona dikkat edelim. Yani yukarıya doğru bir zıplamamız olacak. Sağ ayak arkada başlayalım. Önce sağdan başlıyorum. Yukarıya doğru fırladım, indim. Sırada sol ayak var. Aynı şekilde fırladık ve indirdim. Fırlat, in. Fırlat, in şeklinde. Bunu öne doğru yapıyoruz. Aynı şekilde geriye doğru da yapabiliyorum. Yine sağ ayak önde bu sefer başlayacak olursam fırlattım, havadayım, indim. Sonra solla fırlattık, indik. Fırlattık, indik. Yavaş yavaş böyle küçük küçük. Burada amacımız öne doğru çok zıplayıp gelmek değil. Mümkün olduğunca az olarak fırlattık, geldik, fırlattık, geldik gibi. Şimdi bir tane yapayım ben. Önce sağ ve sol olmak üzere. Kollarım hazırlıklı olsun. Bir tane ve iki gibi. Şimdi bunun arasına sote dediğimiz hareketimiz vardı hatırlarsanız. Olduğum yerde pliye yapıp kendimi yukarıya atıyordum. Fırlatıyorduk, bir jump'ımız vardı. Şimdi bir tane yaptım ve sote. Ayaklarım değişmiyor sote olduğu için. Sonra tekrar yaptım ve sote. Şimdi bunu birleştirecek olursak şu şekilde bir ve iki ve üç ve dört ve şeklinde. Şimdi aynı şekilde arkaya devam ediyorum. Sol ayak önde kaldı. Arkaya başlıyorum. Ve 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 bitirmiş oldum hareket. Evet, bunu evde çalışıyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.